Karaman'da kontrolden çıkan araçta çok sayıda yaralı. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde ama öncesinde siz değerli takipçimizden abone olmanızı, beğeni ve yorum ile destek rica ediyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Karaman'da kontrolden çıkan otomobilin yön levhasına çarpması sonucu 4 kişi yaralandı. Aracın hızla seyretmesi ve yaptığı kaza sonrası diğer sürücülerin yardıma koşması ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza, gece saat 00.15 sıralarında Piri Reis Mahallesi 100. Yıl Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, 28 yaşındaki H.F.F'nin kullandığı 06 CEU 369 plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak orta refüjdeki yön levhasına çarptı. Aracın hızla seyretmesi ve yaptığı kaza sonrası diğer sürücülerin yardıma koşma anları ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Kazada sürücü ile araçta bulunan 17 yaşındaki N.Ö, 19 yaşındaki S.C.Ö ve 22 yaşındaki N.K yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla kaldırıldıkları Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Tedavi altına alınan yaralılardan araç sürücüsü H.F.F'nin kol ve bacaklarında kırıklar olduğu, diğer yaralıların ise sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Habere ilişkin lütfen videoya yorum yazarak düşüncenizi ifade edin. ibrala.com olarak şimdiden çok teşekkür ederiz.